Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Üçpınar Köyü on bin beş yüz metrekare bir arazimize geldik. İçinde meyve ekili iki yüze yakın ceviz var. iki buçuk yıllık su var. Hiç kimsenin arazisine girmeden yol var, özel bir yol var. Ana yola da beş yüz metre. Burada iki köy arasındaki yola beş yüz metre bir yerimiz burası. Bakın aracımıza geldik. Görüyorsunuz. Şimdi size havadan da bölgenin durumu göstereyim. Bakın etrafı çitlerle çevrili. Kapımız yapılmış. Demir kapımız yapılmış. Kapımızdan şimdi içeri doğru giriyoruz. Ee, çok emek harcandı. Ben biliyorum. Ee, etrafı çitlerle çevrili. Çok güzel böyle bu şekilde dizayn olmuş. Meyve bahçemiz burası. Bakın damlama su. Damlama suyumuz içinde. Gönen manzarası. Bakın Gönen manzarası. Karşısı Gönen. Şuradan şöyle göstereyim size. Gönen ayaklarınızın altında.
Yani Gönen buradan çok rahat görünüyor. Şimdi iki yüze yakın dedik ceviz ağacımız var. Şimdi ceviz ağaçlarımıza doğru şöyle gidelim bakalım. Tutmuş cevizler yemyeşil olmuşlar. Bakın bunlar büyüyecek. Damlama suyla sulanıyor. Hepsi aynı şekilde hizada yapılmış. Bir tarafı da ormana cephe. Bölge olarak toprak yapısı çok güzel. yirmi tonluk su deposu var. Bir de mazot pompası var. Mazot pompası basınç için bu su e, damlama suyla her tarafa su veriliyor ve dağılıyor bu şekilde. Yerimizin manzarası çok güzel, çok havadar. Buraya kendinize bir yaşam alanı yapacaksınız. on numara beş yıldız çok güzel bir yer olur burası. Tam on bin beş yüz metrekare yerimiz burası. Bu köyde topraklar çok değerli, çok ee, dediğim gibi Gönen'e çok yakın. beş dakikada tarlanızdasınız yani. beş dakikada burada ceviz çiftliğindesiniz. Cevizlerin hepsi hemen hemen tutmuş durumda değil mi Erhan?
Evet evet.
Tutmayan var mı? Az.
Çok az. Bir, birkaç tane.
Birkaç tane var diyor tutmayan diyor. Erhan bakıyor. İşleri çok yoğun. Çiftlik yapıyorlar. Büyük çiftlik projeleri var. Ondan dolayı bakamadığı için satıyoruz değil mi Erhan?
Evet, doğrudur.
Bakamadığı için yani ilgi gerekiyor. Sırf buraya ağırlık vermek gerekiyor abi diyor. E bunlar şimdi büyük bir çiftlik işine girdiler. Ondan dolayı da burayı değerlendirmek istiyoruz. Burası daha önce bir kısmı burada ağaçlıktı. Onlar kesildi. Tertemiz bir tane tarla ortaya çıkmış. Sevgili dostlarım bakın içinde elektrik direği hemen. Elektrik direği hemen tarlamızın içinde. Bir tarafı orman. Etrafı ormanla çevrili. Çok güzel bir manzaraya sahip bir yerimiz burası. Yani bu şekilde e, çok tatlı bir meyil var e, arazimiz içinde. Şimdi size kadastro parsel uygulamasından da şimdi size yerimizin sınırlarını Ender kardeş çizimiyle gösterecek. Bu cevizler büyüdüğünde burası on numara beş yıldız olacak. Daha da güzel bir yer olacak. Böyle bir te bakın karşıda bir tane ceviz çiftliği var. Çok büyük ceviz çiftliği kuruldu. Yani ceviz, çok güzel cevizin olduğu bir yer yani burası. Ceviz çok güzel yetişiyor bu bölgede. Bu bölgede birçok da ceviz bahçesi var yani. Bakalım yani burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarımız. Bu yirmi tonluk depo burada artezyen yok fakat su depomuz var.
Su deposu var.
on beş günde bir ya da yirmi günde bir baskı gelip itfaiyeyle basıyor suyu.
Baskı itfaiye
Ne kadar tahminen ortalama?
Ee, bin üç yüze geliyor şu an.
bin lira civarında mı? Şu anda bin üç yüz lira olmuş. on ton.
Tabii tabii on ton bin üç yüz.
on ton. Ne kadar gidiyor on ton?
Bir hafta on gün gidiyor.
on gün, yani iki hafta civarında damlama su.
Ortalama. yirmi ton yirmi ton iki, iki hafta gidiyor.
yirmi ton iki ay. O da yazın değil mi? Yazın sadece. Kışta gerek yok zaten.
Tabii tabii. Kışın gerek yok abi.
Kaç ay? üç ay.
dört dört üç dört ay abi.
üç dört ay.
Evet.
üç dört ay sulanacak. Öyle yani e, zaten belli bir şeyden sonra suya da gerek yok. Çok az bir suyla bu iş olur yani.
Tabii tabii damlama su abi zaten. O yüzden damla kattım.
Damlama su yaptırdık. Bu şekilde etrafını çitlerle çevirmiş. Su deposu konmuş. Su e, pompa konarak e, tazik yaptırıyor suyu. Basınç yaptırıyor. Her şeyin en kalitelisi yapıldı burada. Damlama suların bile borularından tutun da her şeyin en kalitelisi burada mevcut. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. GÖNEN'e beş dakika, muhteşem konumda bir yer. Dediğim gibi burası Gönen son zamanlarda çok ceviz çiftlikleri kuruldu. Çok ceviz bu bölgede, yani bu cevizin başkenti olacak yakında Gönen. Bakalım burası da kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarımız. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Havadan da net bir şekilde drone ile göster. Bakın ceviz yapmaya bile başlamış. Oy maşallah. Bak. Çok güzel. İnşallah daha büyük güzel cevizlerini de görürüz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.